Merhaba arkadaşlar, Minecraft Single Player Komut Rehberi bölüm on ikiye hoş geldiniz. Bugün sizlere on birinci bölümde söyle, söz verdiğim gibi klonlamayı göstereceğim. Ve ayrıyetten bir iki komut daha göstereceğim. Ee, on birinci bölümde, e, kendimizi klonlamayı göstereceğim demiştim. Fakat sizden özür diliyorum, kendimizi klonlayamıyormuşuz. Hani ben de WorldEdit komutları bildiğim için bu normal komutları yeni öğreniyorum. O yüzden yanlış bilgi vermişim size. Bundan dolayı özür dilerim. Gene klonlamayı göstereceğim ama sadece mobları klonlayabiliyoruz. Hemen başlayalım şu şekilde. Ee, nişan alma yeri, yani şu artı şeklindeki işaretin tam mobun üstünde olması gerekiyor. Ve T basıp slash koyup clone yazıp bir yapıyoruz. Gördüğünüz gibi bir tane çıktı. Aynısını bunu yapıyoruz. Ee, şimdi gördüğünüz gibi bu neydi, adını unuttum şu an. Ha, golem. Bu golemleri bildiğiniz gibi spawnlayamıyoruz. Bakalım spawnlanabiliyor mu? Yumurtası var mı? Golem, golem, golem. Bu arada bir nokta üçteyim. Yani bir nokta dörtte varsa şimdiden özür diliyorum. Ee, bunları işte demir koyarak yapıyoruz. Ama bunları da şu şekilde klonlayabiliyoruz. Gördüğünüz gibi beş tane oldular. Ee, şimdi bir diğer komutum jump komutu. Jump bildiğiniz gibi atlamak. Şimdi şu şekilde, ee, herhangi bir koordinat seçmeden şuraya bakalım mesela. Jump. Gördüğünüz gibi, ee, şu artı, e, nişan alma yerinin nişan alma yeri neredeyse bizi oraya direkt atlatıyor. O yüzden bu komut teleporttan daha kullanışlı bir hal alıyor. Jump. Gördüğünüz gibi sürekli jump jump jump. Jump bir kez daha ve, e, son olarak da şuraya gidelim. Jump. Gördüğünüz gibi mesafe tanımıyoruz. Elimizin yetiştiği her yere gidebiliyoruz. Bir diğer komutum ise, e, e, home. Nasıl bir komut derseniz, istediğiniz kadar uzaklaşın. E, fly on yapalım. Ve hatta buralardan kaybolalım. Gittikçe gidelim, gittikçe gidelim. İstediğimiz yere kadar gidelim. Hiçbir şekilde sorun olmayacak. Gördüğünüz gibi şu an kayboldum yani. Gidelim, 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 gidelim ve fly'ı kapatalım. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde evin yanında değilim. Bayağı bir mesafe uzaklaştım zaten. Şimdi yapmamız gereken, hani kaybolduysak, haritamız yoksa slash koyup Home yazıyoruz. Ve biz direkt bu şekilde eve ışınlıyor. Eve dediğimiz, e, spawn noktamız, yani oyuna ilk başladığımız yere ışınlar bizi. Başka türlü herhangi bir yere ışınlamaz. Sadece, e, sizin ilk doğduğunuz yere ışınlanır. Tabi yatağa yatıp uyuduysanız ya, yatak koyduğunuz en son yere ışınlar sizi. Ee, başka ne gösterebilirim? Başka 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 unuttum şu an, bir şey daha gösterecektim. Ee, neydi ya? <laughs> Şu an <laughs> kilitlendim. Komut aklıma gelmiyor. Ee, neyse bu kadarlık olsun. Çünkü komutu unuttum. Bir dahaki bölümde, e, unuttuğum komutu anlatırım. E, komutun ne olduğunu unuttum gerçekten, şaka gibi şu an. Bu arada buradaki Ocelot nerede? Sakin durun. Sakin. Ocelot. Ocelot. Klon. Seslere bak. Miyav miyav. Seslere bak. Çok kötüler ayrıca. Bunların, e, evcilleştirme stili de çok saçma. Siz bekliyorsunuz. Onlar size gelmediği sürece evcilleştiremiyorsunuz. Yani çok mantıksız olmuş peşinden koşmamız. Ya bana göre. Çünkü durmuyorlar. Sürekli koşuyorlar. S-, e, dakikalarımı alıyor onları evcilleştirmek. Ee, bu bölümlük bu kadar. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.